Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz.
Yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz.
Abartın abartın. Neyse arkadaşlar geçelim. Ben ilk önce bütün pet podları falan toplamıştım arkadaşlar. Hatta şu tulumu terliği falan aldım. Çünkü aşırı hoşuma gitti ve dayanamadım arkadaşlar. Şöyle inceleyebiliriz. İlk önce kutudan başlayalım. Kutuda etkinlik bileti falan var arkadaşlar. Şu ayakkabıları ben aşırı beğendim. Bir de şu şortu beğendim arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle biletler var. Bence bu da güzel arkadaşlar. Yani bu alınır. Bilmiyorum siz bilirsiniz tabii ki de ama. Ekmek şapka güzelmiş. Alırım ben. Neyse. Pet pod olarak da benim favori pet pod'tan çıkan petim kaslı ekmek oldu. Sizin ne oldu? İkiniz Benimki.
Benimki de kaslı ekmek. Benimki de.
Benim süt de oldu. Benim favorim süt de oldu. Şu, ama ben şu ekmek kediyi aldım arkadaşlar. Daha sonrasında e, bakalım yeni gelen bir şu var arkadaşlar. Güzelmiş ya aslında. Neyse. Kapadokya balonunu aşırı sevdim ve aldım. Başka bakıyoruz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar takas hesabı açacağım yakın bir zamanda. İçinde şu şu paketi alacağım. Hmm, daha sonra yeni gelenlerden bahsediyorum. Bu paketler aşırı güzel arkadaşlar. Gerçekten aşırı beğendim ben. Ama arkadaşlar ben kendim tutamayıp şu terliği aldım dedim ya. Kapibaralısı da aşırı hoşuma gitti. Ama benim favorim unicorn oldu. Başka başka. Şunu alacağım arkadaşlar. Takas hesabımda elmasımı biriktirip. Daha sonra bir de şunu alacağım arkadaşlar. Param yeterse arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk ayıcım huysuz ayıcıktı ve huysuz ayıcı sanırım Nora ve sihirli yarasayı almıştım arkadaşlar. Hatırlamıyorum. Eğer param yeterse şunu alırım. Bunu alırım. Arkadaşlar bunu çok seviyordum ben zaman ilk P K X'e başladığımda. Daha sonrasında arkadaşlar bu arada bana ilk çıkan pet pot'ta yani şey dinozor pet pot'unda bu çıktı. Aşırı tatlı bence ama seksen beş elmas olması olmadı arkadaşlar. Belki elmasımı biriktireceğim dedim ya. Belki bunu da alabilirim arkadaşlar. Bu da çok güzel ama var zaten bende. Neyse. Öyle yani arkadaşlar. Yeni gelen başka şeyler var mı diye bakıyorum şu an. Şu arkadaşlar güncellemeden kalan e, kutu geri geldi. Gayet güzel bence.
İşte arkadaşlar ben bunu istiyorum ama X D Plus'a özel. Bir de arkadaşlar şu buz paketi var ya, o da aşırı güzel. Ama X D Plus'a e, X D Plus'la beraber olmalı kötü olmuş bence. Yani tabii ki de alanlar bence alanlara saygı duyuyorum ama keşke öyle olmasaydı. Ben hiç beğenemedim yani öyle olmasını. Çünkü elmasımızı, elmasımızı biriktirip alabilirdik ama öyle para ödemek zorunda kalıyoruz. Tom ve e, Tom'un Tom Friends'ler gibi böyle toplayabiliyoruz tavukları da arkadaşlar. Üstelik artık sürpriz kutu değil pet pot topluyoruz arkadaşlar. Gö- göstereyim. Bakın arkadaşlar meslekler, işte Cadılar Bayramı, tuhaf dost yuvası falan. Arkadaşlar ben açtım bir tanesini dayanamayıp. İşte söylemiştim zaten. Ee, bir dakika arkadaşlar, Feyza arıyor. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar yine arar o beni. Neyse. Evet arkadaşlar, benim favori şeylerimden biri. Nasıl olmuş Kaan Eymen? Bakın.
Biraz karışık gibi ama güzel yine de.
Evet, çok güzel.
Benim aşırı beğendim.
Tersten gidişi daha güzel bence.
Kalından inceliyor ya. Arkadaşlar bütün gün bunu yapabilirim. Aşırı beğendim. Daha sonrasında bence bu sadık dost yapma, yani binek yapma, konuşamadım. İşte bu alet buraya gelmiş. Bence gayet güzel olmuş. Bu arada benim favori oyunlarımdan bir tanesi şuraya gelmiş arkadaşlar. Bakın şu pembe portal arkadaşlar. Bakın şu pembe portal. Hı. Neyse. Ee, başka ne diyelim? Mesela. Sizin favoriniz ne oldu arkadaşlar? Sürpriz kutu mu yoksa pet pot mu? Benim hoşuma pet pot daha çok gitti ama sürpriz kutudan da elmas, e, altın vesaire çıkıyordu. Altın çeşmeyi beğendiniz mi? Ben çok beğendim.
Güzel.
Evet, çok güzel.
Altın çeşme. Bence bir önceki güncellemeden daha güzel bir çeşme arkadaşlar. Ben çok hoşuma gitti. Şu Kapadokya balonlarından bahsedecek olursak bence aşırı güzeller arkadaşlar. Ve P K X D'nin Türkiye'den bahsetmiş olması bence aşırı güzel arkadaşlar. Kapadokya gibi güzel bir e, tarihi eserimiz de. Tarihi eser mi sayılır ya? Yok ya. Neyse. Böyle güzel bir şeyimizle ünlü olmak bence aşırı güzel arkadaşlar. Aha da bir istek hesapta girelim bari. Selam diyelim. Selam. Küçük Pegasus verdi. <gasps> Çok güzel. Kanser çıkarma.
Oo.
Ha. <gasps> Lan ne istiyor acaba? Hangi salak dostlar? Bu hepsi derdi bu arada. Tamam. Gel. Sadık dost istiyorsun. Hala koymaya devam ediyor bu arada arkadaşlar.
Pumps falan der. Bilir misin? Okey arkadaşlar çok fakirim ama neyse. O zaman ileriden başlayalım. İki ayaklı uzaylı köpekten başlayalım. Work of the Heart ayıcı. Dinozor. Çok fakirim değil mi? Çok kötü duruyor arkadaşlar. Diyeyim ben. Ya! Arkadaşlar her an takası reddedebilir diye korkuyorum. Nerede kalmıştık? Neon kedi. Bu kalemun falan filan işte. Yanlış söyledim. Rengarenk koyun. Kalemun. Ekmek kadi.
Ekmek kedi. Ha gösteriyorsun değil mi?
Aha. Ekmek kadi. Şöyle koyayım teker teker. Arkadaşlar diğerlerini koymama gerek yok ya bence. Arkadaşlar diğerlerini bilerek koymadım çünkü çok uzun sürecek. Benim bitti. Üzgünüm. Pembe. Pembe mi?
Pembe. Şey demeye çalışıyor.
Aksolot mu diyor. Pofuduk mu?
Pafulu.
Pofuduk. <laughs> Pofuduk ne? Lan pofuduk ne?
Onları istiyor.
Bunlar mı? Bunlar mı? Pembe diyor çünkü arkadaşlar.
Belki belki de onlardır.
<laughs>
Başka pembe de var. Onları da koy. Domuzlar var.
Bilmem, olabilir belki.
Olabilir.
Domuzlar var.
Aksolot lan.
Gerçekten sadece bunlara bir de bunu.
Aksolot'a şey yaparsın, güzel olur aslında. Güzel olur mu? Mükemmel mi olur? Güzel olur, mükemmel olur.
Güzel olur.
Umarım çok güzel olur. Bir dakika bekle. Allah'ım hepsini verse ya.
İnşallah
Hepsini verir bu arada. Umarım hepsini verir Allah'ım. Çünkü çok hoş mu?
hepsini çıkardı.
Sıra dışı. Aa, takasın süresi doldu.
Aa!
Tamam.
Ne oldu ya?
Selam. Selam diyeceğim tekrar.
Niye öyle oldu? Hepsini geri çekti.
Takasın Aksolot istiyor. Neyse.
Aksolot değerli mi ki?
Yani sayılır. Bence değerli.
Herhalde ondan. <laughs> O ne?
<laughs> Balga.
Kıyamet
Hipopotamı verdi. Kara kedi.
Hmm. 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 Arkadaşlar biraz daha koysun diye bekliyorum. Bence olur. Tamam. Olsun hadi. Aksolot daha değerli. Neyse.
En azından iki pet kâra giriyorsun.
Neyse.
Fazla.
Neyse.
Şimdi petlere bakalım.
Nereye gidiyorsun lan?
Aa bakmıştık zaten.
Sen daha iyi şeylerimi aldın.
Bilmiyorum. Dibime girme. Selam. Selam. Hey.
Lan mikrofon kapadık yanlışlıkla. Bütün hep oluyor arkadaş. Neyse. Te.
Bir,
Arkadaşlar petlerime bakalım. Ne oldu? Ne oldu?
bir Petran'a girebilir misin? Merak ettim de nasıl bir yarış.
Petran mı? Öyle bir şey yok ki.
Bir tane yarış görmüştüm.
Petran diye bir şey yok.
Petli başladı sanki.
Pet para de. Şu an oynatamam.
Ha, hayır. Oynat demiyorum. Bir oynayabilir misin? Nasıl bir yarış görmek istiyorum da çünkü.
Aa, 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 hayır.
Bu Stitch değil mi ya?
Stitch evet. Nereden bildin?
Biliyorum işte.
Evet. Bizim annenin tişörtünde o da var hani.
Çok güzel Stitch.
Çok benziyor.
Benim de tişörtüm var.
Hı.
Stitch hatta ama iki ayaklı uzaylı köpek diyor. Neden?
Aa, pet, pet savaşı.
Neden?
Ne bileyim.
Pet savaşı.
Neden öyle
Evet.
Pet savaşı şey var.
koymuş acaba?
Anladım ha. Anladım.
Yapsana pet savaşı.
Şu Argimis'te tekrar girsek takılsa ya. Şimdi Pegasus var çocuğun.
Çok hızlı.
Sağlıklı olsun.
Yoha yok. Ay yuh.
Ama guess what fail.
Çok uzaktan nasıl yapıyor onu ya?
Beril pet savaşına girsene.
Girmeyeceğim diyorum.
Ha, duymadım.
Korktu.
Sana hediyem. Hayır korkma da şaşırıyor.
Ha.
Ya üf, sen de P K X'de dil hiç bilmiyorsun.
Bilmem.
Lütfen lütfen. Hangi sağlık dosyası istiyorsun? Bilmiyorum. Arkadaşlar şu ters gülücük ile selam işareti. Bir de şu ağzı titreyen emoji benim favori emojilerim. Sizinkiler? Sizinkiler? Olur mu lan? Olur bence.
Babası Mekadino.
Kanka.
İnşallah kabul,
Kara
Amul
kabul eder.
ejderha.
eder. Allah'ım inşallah kabul eder.
Şimşek Pegasus verir mi acaba?
Ver hadi. Allah'ım umarım verir.
Olur hepsini ver lan.
Bir de verdiğini düşünsene ne kadar güzel.
Ver lan lan.
Ay ver.
Hangi sağlık dostu istiyorsun peki?
Ya bu kadar bak ya. <laughs>
Mekadino. Ama olmaz. Ya Feyza beni döver arkadaşlar. Stitch'i verdiğim için.
Lan.
Derken
Adamın bir sürü köpeği var.
Dört tane köpek koydu, hepsini çıkardı. Su aygırı.
bence o.
Fil.
Hayır kız.
<laughs> Fil.
Ben ona petlerini gösterdiğim için. Ben ona
Fil.
Hayır. Adamın bir sürü fili var lan.
girmeyin. Pofuduk koyalım.
Kaplan.
Oo kapla. Kafalarınızı çekin abi.
Sultan. Papağanı. Sultan.
Hadi tek renk pet challenge yapın. Tabii ki dinozor vereceğim. Tamam ona. Tamam olur. De arkadaşlar neden böyle dandik şeyler koyuyorsun? Ha dandik dandik. <laughs> Şaka yapıyorum.
Dandik de dandik.
Keşke güzel şeyler koysaydım.
Evet, dandiki dandik.
Army Goose. Army
Aringi M S.
Army.
Bunu Feri'yi koy ve de Beril'e ver.
Ya sorun değil. Neden öyle bir şey diyorsun? Arkadaşlar ben şaka yapıyordum.
Çünkü Beril baba.
Sorun değil. Arkadaşlar neden böyle bir şey dedi?
Çünkü Beril baba bir o.
Oo, şimdi Pegasus'u koydu.
Peki ne demiş?
Sizce verir mi lan?
Sıt. Belki de ayıcığı ver.
Reddet. Ayıcık. Yok ya olmaz. Olmaz olmaz.
Ayıcı olmaz mı? Şimşek Pegasus.
Olur hayır ya ben bunu olmaz dedim. Bununla bu olmaz dedim.
Ha.
Belki daha
Lan ne alaka? Neden düşünüyorum? Ben öyle bir şey vermeyeceğim. Yapmayacağım ben öyle bir şey.
Belki de Belki de verirsen belki de verir Şimşek Pegasus'u.
dinozor ver. Dinozor ver bence.
Bilmiyorum ama Şimşek Pegasus.
İki ayaklı pofuduk.
O kabul
O zaman bana Sanrio paketinden bir şey ver.
kabul ederse iyi. İnşallah.
Şu an iyi durumda da.
İki ayaklı sivri baş.
Kabul
Bence bunlar olay. <laughs>
Mekadino.
kesin takastan çıkacak.
Arkadaşlar ben şaka yapıyorum. Kabul etti lan.
Oha! Etti.
Mekadina çok değerli.
Oha! Yemin ederim ettiğine şaştım şu an.
Reddetti takası.
Nasıl etti lan?
<laughs>
Lan salak.
Son saniyede nasıl etti ya?
Birazcık mantıklı. Neden salak diyorsun? Video kaydındayız.
Tamam tamam. Yine takas istiyor. Manyağa bak.
Nasıl o son anda reddetmesi?
Vermez zaten, biliyorum ben. İki ayaklı pofuduk tamam. Arkadaşlar Mekadinos'un da benim gözüme.
Timsah.
Keşke ver, keşke verseydi ya.
Ne verecektim ben ona? Ne vermiştim ben ona? Bezmar'ın olmaz. Olmaz, olmaz. Olmaz. Bezmari olmaz. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bezmari olmaz. Arkadaşlar ben Bezmari'yi çok seviyorum. Kera pişi diye aldım. Yani Bezmari benim favori Sanrio paketi şeyim arkadaşlar. Ama Tilki Kitty'yi de tabii ki de arkadaşlar yani. Aa, aa. <laughs> Neyse arkadaşlar şu an dolaşıyorum öyle. Yeni gelen güncellemedeki oturma alanlarına falan bakıyorum. Bence aşırı tatlı.
Benim peki kaç tane tavuk almamız gerekiyor?
Sınırsız.
Aa, bir sürü tavuk var.
Arkadaşlar P K X'de oynamıyorlardı.
Oo, uçuş.
Mo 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 mo. Aa, düşme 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 düştü.
Benim uçuş yaptı düştü.
Düştük arkadaşlar. Düştük arkadaşlar. Benim favorim aa, sahil temizlenmesine yardımcı ol diyor.
on dördüncü dakika ya neredeyse girdik.
Ya şu tamamlamış ama. Neyse. Sev. Evet arkadaşlar benim favori e, aletim tabii ki de sizce sizce teleferik arkadaşlar. Teleferik. Teleferikten güzel bir şey var mı ya? Aa. Aa!
Ya bırak görünmez.
Hayda.
Düştük.
Arkadaşlar o kadar nasıl yukarı çıkabiliyoruz? Arkadaşlar kombinim Zara'dan. Nasıl terlik pijama.
Güzel.
Lan sana mı dedim? <laughs> Aa.
<laughs> Oo, bu sefer buldum.
Düşme düşme kufi kafada.
<laughs> Kupi kafada. Oh!
Abi şaka mısın? Arkadaşlar oraya çıkana kadar videoyu durdurmak yok. Video zaten on dört dakika olmuş arkadaşlar. Yapana kadar.
Hatta neredeyse on beş dakikayı bile gördük.
Arkadaşlar teleferiğe bindiğim anda video bitecek. Haberiniz olsun. Hadi iniyorum.
O kadar hızlı.
Olmayacak olmayacak. Boş ver yere at.
Hmm.
Şimdi tekrar deniyoruz.
O Moa'nın üstüne mi atlayacaksın?
Evet, teleferiğe bineceğim çünkü. Yapacaksın.
Değil.
Neden ben uçurtmaya binmiyorum?
Değil.
Neden ben bu kadar? Abi uçartmaya uçartma.
Uçartma.
Uçurtmaya binmek varken neden acaba bilmiyorum. Gel git git. Uh tamam. Şimdi arkadaşlar uçurtma çıkaracağız. Kan girmedim. Evet arkadaşlar uçurtma. Dandirik uçurtmamız arkadaşlar yine işe yaramadı. Heh, tamamdır. Evet arkadaşlar şu işareti öne alalım.
Yes.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni video için bu videoya ne kadar like atın? Arkadaşlar atabildiğiniz kadar atın arkadaşlar. Sınır vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar gerçekten Amine, ben ve kendim dışında, Feyza dışında kimse beni takip etmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bari akrabalarım telefonundan takip ettireceğim de arkadaşlar kanalım çıkmıyor arkadaşlar. Az abonem olduğu için. Öyle yani arkadaşlar. Görüşürüz.